Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün orkidelerimizin bakım günü. Ayda bir orkidelerime bakım yapıyorum. Bunu sizlerle de paylaşıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın orkidelerim artık e, dal vermeye başladı. Bunun saksı değişimini yapmıştım. Bunları ben e, A yüz bir'den almıştım biliyorsunuz. Saksı değişimi yaptım. Hatta saksılarım e, mıka saksıydı. Olmaz dediler. Oldu arkadaşlar. Mıka saksıda da orkidelerimiz gayet güzel olabiliyor. Şimdi A yüz bir'den almıştım. Dediğim gibi e, saksısını değiştim ve çiçekliyken değiştim. E, bakın halen de açmaya meyilli. Açacak inşallah, tomurcukları var. E, dallar vermeye başladı. Şimdi bugün bakım günü. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle kısaca sizlere orkideden bahsedeyim. Bugün balkonuma çıkardım. Güzel bir hava var. Şöyle bir saat kadar balkonumda duracak arkadaşlar. Orkidelerimize suyu haftada bir kere vermemiz yeterli. Zaten orkide toprağı kullanıyoruz. Biliyorsunuz fazla su sevmiyor. Onun dışında gün ışığı alan, evimin içerisinde gün ışığı alan bir yerde duruyor. Ee, ayda bir vitamin veriyorum sevgili arkadaşlarım. Bakın yapraklarının temizliğine gelince yapraklarının temizliğini e, tozlanma yapabiliyor. Şöyle nemli bir bez ile, e, tabii ki de deterjan falan kullanmıyoruz. Nemli bir bez ile üzerinden siliyorum arkadaşlar. Daha parlak ve canlılık kazanıyor. E, şimdi bunların aslında budama zamanları geldi. Bakın şu yaprakların e, dallarından budayacağım bunları. Ama o işlem bugün değil. Çünkü bu e, gördüğünüz gibi açacak çiçekleri halen de. O yüzden bugün budama yapmayacağım. Ama budama yaparken de sizlerle tabii ki de paylaşacağım. Bugün ne vitamin yapacağız? Bugünkü vitaminimiz orkidelerimize sarımsak suyu. Arkadaşlar sarımsak suyu deyip geçmeyin. Gerçekten bir kerecik olsa olsun orkidelerinizde deneyin. Yumurta kabuğu suyu, sarımsak kabuğu suyu, bunlar orkideleri coşturuyor. Daha canlılık ve parlaklık veriyor sevgili arkadaşlarım. E dediğim gibi açmasını sağlıyor. Eğer ki orkide yapraklarınızda kırılma var ise, sararma var ise onlara da çok iyi geliyor. Bugün iki gün önceden beklettiğimiz sarımsak suyunu siz de öyle yapın. Sarımsağın bakın şu kökleri de olabilir, kabukları da olabilir. İçerisine sarımsak da koyabilirsiniz. İki gün suyun içerisinde bekletin. Mesela bir kavanozun içine suyu koyun, sarımsakları da içine koyun.
Sonrasında iki gün beklettikten sonra orkidelerinize normal sulama yapar gibi e, bu şekilde ayda bir verin arkadaşlar. Dediğim gibi yumurta kabuğu ve e, yumurta kabuğu suyu da oldukça protein ve kalsiyum içerdiği için e, çok etkili. Onu da yapabilirsiniz. Ve sarımsak suyunu da gerçekten tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Bakın bu şekilde. Zaten orkideler çok suyu sevmiyor. Temizliğine gelince şöyle bir bez yardımı ile ya da pamuk yardımı ile yapraklarının üzerinden geçin arkadaşlar. Nazik bir şekilde. Hem bu tozları gider hem de parlaklık, canlılık sağlar. Hiçbir zararı olmayan sarımsak suyunu gerçekten orkidelerinize verin ve farkı göreceksiniz. İnşallah bana da yorumlara yazarsınız sevgili arkadaşlarım. Evet. Görüşürüz inşallah arkadaşlar. Orkideleriniz pıtır pıtır açsın.